Yeni bir konu başlığıyla tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Hukukun dalları. Evet, değerli arkadaşlarım, hukukun dallarını üçe ayırırız. Bunlardan bir tanesi kamu hukukudur, bir tanesi özel hukuktur, diğeri ise karma hukuktur. Bakın değerli arkadaşlar, kamu hukukunda ipucu vereyim size. Kamu diyor değil mi? Kamu. Sizin de gireceğiniz sınavın adı ne? Kamu personeli seçme sınavı. Yani kamu görevlisi olacaksınız, kamu personeli olacaksınız, devlet memuru olacaksınız. Kamu hukukunda ilişki bazında şuna dikkat edeceksiniz. Bireyin karşısında devlet olacak ya da devletimizin karşısında başka bir devlet ya da uluslararası bir kuruluş olacak. O zaman şu çıkarımda bulunabilir miyiz? Benim devletle olan ilişkimi ya da benim devletimin başka bir devlet ya da Birleşmiş Milletler'le, Avrupa Konseyi'yle, Avrupa Birliği'yle olan ilişkilerini düzenleyen bir dalsa o zaman kamu hukukunda üstün bir taraf var mıdır? Vardır. Kimdir o? Devlettir. Bunu asla unutmayın. Kamu hukukunda üstün ve ayrıcalıklı taraf devlettir ve onun kurumlarıdır. On, devlet ne derse, o ne derse boynumuz kıldan incedir. O zaman ee, bir de burada o zaman kendi iradenizle ne yapamazsınız? Hareket edemezsiniz. Devletin çizmiş olduğu sınırlarda hareket etmek mecburiyetindesiniz. Şimdi bakalım birlikte kamu hukukunun dalları o zaman nedir? Evet, bunlardan birincisi anayasa hukukudur. Bakın e, devlet anayasa yazmış. Normların en tepesine koymuş hiyerarşik olarak. Bu ne demek? Senin benim temel hak ve hürriyetlerimi düzenlemek, güvence altına alan devlettir. Ne demek? Devletimizin temel organları olan yasamanın, yürütmenin, yargının oluşumu, birbirleriyle olan ilişkilerini düzenlemek demektir. Ve anayasa hukuku, kamu hukukunun en önemli dallarının başında gelmektedir. Üstün taraf kimdir anayasa hukukunda? Devlettir. İkincisi, e devlet ne diyor? E ben vergi toplarım diyor. E sen de ödeyeceksin. Bitti. Üstün taraf kim? Devlettir. Üçüncüsü idare hukuku. Şimdi devletimizin bir e, idari teşkilatlanma yapısı vardır. Merkezi yönetimi vardır, yerinden yönetimi vardır. Bunların oluşumu, bunların birbirleriyle olan ilişkilerini düzenleyen kamu hukuku dalına biz idare hukuku deriz. Önemlidir.
Dördüncüsü ceza hukukudur. Evet, ben kanuna yazdım. Şu hareketleri, şu fiilleri yaparsan ben bunu suç telakki ederim, karşında ceza veririm diyen kim? Devlettir. Ceza hukuku kamu hukukunun önemli bir alt dalıdır. İcra ve iflas hukuku. Borcunu mu ödemedin? Ben sana onu icra yoluyla, icra kanalıyla zorla ödettiririm diyen kim? Devlettir. İcra ve iflas hukuku kamu hukukunun bir alt dalıdır. Evet, yargılama usul hukuku. Hangi davanın hangi mahkemede görüleceğini ve yargılama yaparken o mahkemelerin uyacağı usulleri, esasları belirleyen, tespit eden kamu hukukunun önemli bir alt dalıdır. Yargılama usul hukuku. Yedi. Devletler genel umumi hukuku. Biraz önce dedik ki devletimizin başka bir devlet ile ya da devletimizin uluslararası bir teşkilat ile olan ilişkilerini de düzenler dedik kamu hukuku. İşte devletler genel, diğer adıyla devletler umumi hukuku da bu perspektifte, bu bakış açısıyla kamu hukukunun önemli bir alt dalıdır. Değerli öğrencilerim, hukukun dallarından ikincisi ise özel hukuktur. Bakın özel hukukta ben ve başkası var. Yani bireyler arası ilişkiler, insanlar arası ilişkiler baz alınır. O zaman burada üstün taraf yoktur. Burada iki taraf nedir? Eşittir. Ve hukuki ilişkiye girip girmeme hususunda iradem nedir? Serbesttir. Bak kamu hukukunda böyle değildi. Üstün taraf, ayrıcalıklı taraf devletti. Devlet ne diyorsa oydu. Ama özel hukukta böyle değildir. Bireyler arası ilişkileri baz alır, eşitlik ilkesi vardır ve irademiz de nedir? Serbesttir. Özel hukukun dalları nelerdir? Bunlardan birincisi ve en önemlisi medeni hukuktur bakın. Medeni hukuk değerli öğrencilerim dört kitaptan, diğer bir ifadeyle dört alt daldan meydana gelir. Bunlar aile hukuku, eşya hukuku, miras hukuku ve kişiler hukukudur. Ve özellikle bunların inceliklerini tek tek göreceğiz derslerimizde. Kişiler hukuku, işte gerçek kişi kimdir, tüzel kişi kimdir, kişilik nasıl başlar, efendim nasıl sona erer, ehliyet türlerimiz nelerdir, hısımlık ilişkilerimiz, akrabalık ilişkilerimiz, bunları değerlendirir. İşte miras, ölüme bağlı tasarrufların mirasçılara, mal varlıklarının nasıl geçeceğini düzenler. Muris nedir? Efendim varis, mirasçı nedir? E, tereke nedir? Bunlarla ilgili çalışmalarımızı yapacağız birlikte.
Eşya hukuku, hepimizin eşyası var. E, sahibi olduğumuz eşyamız var ama başkasının da sahibi olduğu eşya var. Ne yapmak lazım? Saygı göstermek lazım. Öyle değil mi? Eşyalar üzerindeki haklarımızı, hukukumuzu eşya hukuku düzenler. Bu da efendim medeni hukukun önemli bir kitabıdır eşya hukuku. Ve aile hukuku, bakın ee, özellikle evlenme, nişanlanma, eşlerin karşılıklı yükümlülüklerini, e, çocuğun anne ve babasıyla olan soybağı nesep ilişkilerini düzenleyen medeni hukukun önemli bir kitabıdır. Alt dalıdır aile hukuku. Evet değerli arkadaşlar, özel hukukun diğer bir e, dalı da e, borçluyla alacaklı arasındaki ilişkileri belli bir düzene, sistematiğe sokan borçlar hukukudur. Bakın borçlar hukukunda alacaklının ve borçlunun birbirlerine karşı sergilemesi gereken edimleri, davranışları nelerdir? Borçlar hukukuna hakim olan temel ilkeler nelerdir? Borçlar nasıl doğar, nasıl sona erer? Bunları birlikte değerlendireceğiz. Özel hukukun üçüncü dalı da arkadaşlar devletler özel, diğer bir adıyla hususi hukukudur. Bakın biraz önce ne demiştik? Kamu hukukunun alt dallarından birisi olan devletler genel umumi hukukunda iki devlet arasındaki sorunun çözümünde devreye girer dedik. Devletler özel hususi hukukunda ise devletler genel hukukundan ayırt eden en önemli fark şu: farklı ülke vatandaşları, farklı uyrukluktaki iki kişi. Almanya ile Türkiye diyorsa ilişki bazında devletler genel hukuku, bir Alman vatandaşıyla bir Türk vatandaşı, bak birey bireye indirgedik, arasındaki ilişkiye vurgu yapıyorsa hukuki anlamda, burada ise devreye devletler özel, diğer adıyla hususi hukuku devreye girecektir. Evet, özel hukukun dördüncü alanı değerli öğrencilerim ticaret hukukudur. Şirket kuracağız. Evet, alt dalları var. Şirketler hukuku ticaret hukukunun alt dalıdır. Bilelim. İşte sermaye şirketlerimiz var. E, kişi şirketlerimiz var. Bunları değerlendireceğiz. Ticari işletme hukuku yine ticaret hukukunun bir alt dalıdır. Sigorta alt dalıdır. Kıymetli evrak hukuku, bono, çek, poliçe gibi değerlendireceğiz. Deniz ticaret hukuku, ticaret hukukunun önemli bir alt dalıdır.
Taşıma işleri hukuku, ticaret hukukunun önemli bir alt dalıdır. İşte bunlar özellikle ticaret hukukunda işte tacir, tüccar, işte esnaf e, ilişkilerini e, baz alan özel hukukun önemli bir alt dalıdır değerli arkadaşlar. Evet, kamu ve özel hukuk alanını ayırdıktan sonra hem işin içine bireyler arası ilişkileri kattığımız hem de devleti de kattığımız, bak dikkat et, bireyler arası ilişkiler de var, devleti de katıyoruz. O zaman azıcık kamudan, azıcık özel hukuktan bir takım nitelikleri kapmış, bir de bizim neyimiz var? Karma hukuk alanımız var. Burada iş hukuku, burada bankacılık hukuku, burada çevre hukuku, fikir ve sanat eserleri hukuku, uzay hukuku, hava hukuku, toprak hukuku. Bunlar da değerli dostlarım, değerli öğrencilerim, karma hukuk alt dalları olarak karşımıza çıkmaktadır. İş hukuku, hava hukuku, toprak hukuku, uzay hukuku, fikir ve sanat eserleri hukuku, çevre hukuku, karma hukukun alt dallarıdır. Şimdi bu e, ayrımımıza dikkat edeceğiz. İşte aşağıdakilerden hangisi kamu hukukunun dallarından biridir değildir? Aşağıdakilerden hangisi özel hukukun dallarından biridir değildir? Aşağıdakilerden hangisi karma hukukun dallarından biridir değildir tarzında bir soruyla karşı karşıya kalabiliriz. Onun için e, bu alt başlıklarımızı bilmek bizim açımızdan son derece değerli ve önemlidir. Evet, gelelim dallarımızın inceliklerini öğrenmeye. Önce kamu hukukunu, yani devleti üstün güç, ayrıcalıklı güç kıldığımız efendim kamu hukukunun dallarını birlikte görelim, değerlendirelim. Buyurun. Birincisi ve en önemlisi tabii ki de anayasa hukuku. Anayasa hukuku devletimizin oluşumu, yapısını, organları dediğimiz yasama, yürütme, yargı organlarının işte oluşumu, birbirleriyle olan ilişkilerini, beni dinleyen değerli öğrencim ve benim temel hak ve özgürlüklerimizi düzenleyen kamu hukuku dalına biz anayasa hukuku adını veriyoruz. İkincisi, dedik ki devletin en önemli gelir kaynağı nedir sorusunun herhalde cevabı vergidir.
Vergi hukuku kamu hukukunun önemli bir alt dalıdır. Ne yapar? Devlet ile can arasındaki, kişiler arasındaki vergi ilişkilerini düzenler. Ee, nedir? Hakkımı, hukukumu, ödevimi, sorumluluğumu, benden bunu nasıl tahsil edeceğini düzenleyen kamu hukuku alt dalına biz vergi hukuku adını veriyoruz. Şimdi devletimizin kamu harcamalarını karşılamak üzere vatandaştan evet, zorla tahsil ettiği bedele vergi denir. Peki Can Hocam, vergi dışında devletin bir takım gelir kalemleri var mıdır? Olmaz olur mu? Mesela bunlardan bir tanesi harçtır. Devletin kamu kurumları var. Sana bana hizmet sunuyor. Bu kurumların sunduğu hizmet karşılığında senden benden tahsil ettiği gelir kalemine harç denir. Mesela ev aldın, ev satın aldın. Tapuda işlem gerçekleştiriyorsun. Devlete, devlet diyor ki ben sana diyor e, hizmet sundum. Bunun karşılığında tapu harcı isterim. Pasaport, pasaport harcı isterim diyor. İki, resim. Diyor ki devletin kamu idareleri var. Benim gerçekleştireceğim bir e, faaliyet için bana devletin o kamu idaresi ne verecek? İzin verecek. Ben o izin karşılığında bana izin verdin, teşekkür ederim demeyeceksin. Devlete gideceksin. Ne yapacaksın? Bir bedel ödeyeceksin. İşte o ödediğin gelir kalemine resim denir. Ama şu hatırlatmayı yapayım ben değerli arkadaşlarıma. Günümüzde artık resim adı altında değil, çünkü resim ifadesini kaldırdık biz. Onu da e, burada belirteyim. Genellikle e, kamu gelirleri vergi ya da harç adı altında tahsil edilmektedir. Mesela eskiden gümrük resmi denirdi. Şimdi ne diyoruz biz? Gümrük vergisi adı altında bunu vatandaştan devlet ne yapıyor? Tahsil ediyor. Tamam, buna dikkat. Sonra şerefiyeler. Şerefiye nedir? Şerefiye şudur. Şimdi mahalli idareler nereleridir? Belediyelerdir. Belediyeler değerli arkadaşlar şunu yapar. Bak, bir bayındırlık hizmeti gerçekleştirilir ve bu hizmet sonucunda eğer vatandaşımızın gayrimenkulü, evi aşırı derecede değerlenmişse bu değer artışından kaynaklı belediyenin tahsil ettiği gelire biz o değer artışından dolayı tahsil ettiği bedele, gelire şerefiye adını ne yaparız? Veririz. Örnek vereyim.
Can Hoca gitmiş. Efendim bir yerden e, müstakil bir ev almış. Düşük meblağ. Atıyorum işte beş yüz bin T L'ye ev almış. Sonra e, evimi aldım ama e, e, yol uzak, yanından metro geçmez. Alışveriş merkezi yok. Hiçbir şey yok. Bir yapılanma yok. Bir bayındırlık hizmeti yok. Gel zaman git zaman belediye bu Can Hoca'nın beş yüz bin T L ödeyerek aldığı bu müstakil evin etrafına metro getirmiş, yol geçirmiş, A V M'ler, şunlar bunlar. Şimdi ne oldu? Kısa bir zaman içerisinde Can Hoca'nın beş yüz bin T L ödeyerek aldığı o evin değeri ne oldu? Birdenbire on milyon T L'ye çıktı. İşte diyor ki belediye, mahalli idare. Bak belediye. Senin diyor bu bayındırlık hizmeti sonucunda diyor metrolar oldu, bilmem işte yollar oldu, şunlar oldu, bunlar oldu. Senin diyor aşırı derecede e, gayrimenkulün değerlendi. Ben bu değer artışından bir bedel alırım arkadaş diyor. İşte o aldığı bedele biz ne diyoruz? Şerefiye adını veriyoruz. Parafiskal gelir nedir? Parafiskal gelir şudur. Ee, duymuşsunuzdur. Ülkemizde bir sosyal güvenlik kurumu var, S G K. Bir de Bağkur var. Ee, bunlar ne yaparlar? Ee, esnaftan, işte efendime söyleyeyim belli meslek gruplarından e, sosyal bir amacını, bir hizmeti gerçekleştirmek üzere e, prim e, ödemesi adı altında bir takım bedeller alırlar. İşte o alınan bedele biz ne diyoruz? E, parafiskal gelir diyoruz. Mesela ben ne yapıyorum? Bir yerde çalışıyorum. Veya esnafım. Bağkur ödüyorum. Neden? Çünkü ben bir üyeyim. E, sonuçta yaşlanacağım, emekli olacağım. Ondan sonra bir takım ihtiyaçlarımı karşılayacağım. O da diyor ki sen diyor bu işi dokuz bin gün yapacaksın. dokuz bin gün boyunca da bana aylık Bağkur primini benim üyem olduğun için ödeyeceksin. Ben de yarın öbür gün sen emekli olduğunda sana emekli maaşını ne yapacağım? Bu primle e, karşılayacağım. İşte o, o elde ettiği o S G K'nın aldığı, Bağkur'un aldığı e, üyelerinin ihtiyaçlarını zamanı geldiğinde karşılamak üzere e, üyelerinden tahsil ettiği bu bedele biz ne diyormuşuz? Parafiskal gelir adını veriyoruz değerli arkadaşlarım. Evet değerli öğrencilerim, vergi hukuku diğer hukuk dallarında olduğu gibi bir takım temel ilkelere sahiptir. Ee, üç tane temel ilkesi vardır verginin. Bakın bunlardan bir tanesi nedir? Genellik. Genellikle herkes ödeyecek. Herkes gücüne göre ne yapacak? Herkesin vergi ödevi bulunur. Herkes. Mesela ülkemizde yabancılar yok mu? Var. Onlar da vergi ödeyecek.
Gücüne göre ayrımcılık yok. Herkesten devletin vergi toplaması genellik ilkesidir. Toplarken bu vergiyi etine göre, buduna göre, yani mali gücüne göre alması sosyal devlet gereği adalet ilkesidir. Çünkü çok kazanandan çok, az kazanandan az alacaksın diyor. Adalet ilkesi. Evet. Üçüncüsü hukuk devleti ilkesiyle bağdaştırdığımız kanunilik ilkesidir. Bakın vergi öyle işte e, topluyorum getirin deyip çantaya koy, öyle değil. Vergi hukuk devleti gereği Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılan kanunla konulur, kanunla kaldırılır. Biz buna kanunilik ilkesi adını veriyoruz. Demek ki vergi hukukuna hakim olan üç tane temel ilkem var. Neymiş bunlar? Herkesten alırım, vergide genellik. Gücüne göre alırım, vergide adalet. Kanunla e, koyarım, kanunla o vergiyi kaldırırım, kanunilik ilkesi. Değerli arkadaşlar, evet e, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda iki bin on yedi yılı değişikliği sonrasında Cumhurbaşkanı'na bir yetki tanınmıştır. Eskiden bu yetki Bakanlar Kurulu'na aitti. Ülkemizde iki bin on yedi Anayasa değişikliği sonrası Bakanlar Kurulu ve Başbakan kavramları kaldırıldığı için, bakın bu önemli. Vergi, resim, harç gibi işte mali yükümlülüklerin muaflık, indirim, işte düzenlemelerinde kanunun aşağı ve yukarı sınır limitlerinde bu vergilerde değişiklik yapabilme, bak oransal değişiklik yapma yetkisi kime aittir? İndirim yapın veya şunları şunları ne yapın? Vergiden muaf tutun deme yetkisini kime verdik? Cumhurbaşkanı'na. Bunu unutmuyoruz. Tamam mı? Bu önemli. Demek ki vergide de, resimde de, harçta da, benzer mali yükümlülüklerde de muaflık söz konusuysa, indirim yapılsın diyecekse kanunun, çünkü ne dedik? Vergi kanunla konulur. Kanunun belirttiği sınırlar çerçevesinde değişiklik yapma yetkisi kime aittir sorusunun cevabı Cumhurbaşkanına aittir değerli öğrencilerim. Evet, tabii ülkemizde çeşitli kategorilerde vergiler toplanıyor arkadaşlar. Hadi gelin birlikte vergi çeşitlerini, vergi türlerini değerlendirelim. Şimdi geliriniz varsa, şimdi sen gerçek kişiysen, hukukta gerçek kişi kimdir? İnsandır.
Sana diyor ki sen gerçek kişi olarak gelirin varsa ben senden gelir vergisi alırım. Gelir üzerinden alınan vergiler iki adettir. Gelir vergisi, kurumlar vergisi. Eğer sen bir kişiden, bir gerçek kişiden, bir insandan e, gelirin var diye vergi topluyorsa bu gelir vergisidir. Gelir üzerinden alınır. İkincisi tüzel kişi gelirleri. O da nedir? Kurumlar vergisi. Ne yaptık? İşte iki kişi şirket açtık. Bak şirket nedir? Bir tüzel kişiliktir. O tüzel kişinin gelirinin üzerinden de ne aldı? Kurumlar vergisi aldı. İşte gelir üzerinden alınan vergiler gelir vergisi ve kurumlar vergisiymiş. Gelir vergisinde odak noktamız gerçek kişi, insanın geliri. Efendim kurumlar vergisinde odak noktamız ise tüzel kişilerdir. Evet, ikinci kategori servet üzerinden alınan vergiler. Şimdi evin varsa emlak vergisi ödüyorsun. Çünkü servettir. Veraset ve intikal. Bir e, atan üst soyun vefat etmiştir. Ondan sana bir miras kalmıştır. Bunun için ne yapıyor? Mirası servet olarak görüp veraset ve intikal vergisi alıyor bak devlet. Üçüncüsü motorlu taşıtlar vergisidir. Bunlar servet üzerinden tahsil edilen vergilerdir. Bir de değerli arkadaşlarım harcamalar. Yani evet harcama yapmadan olmaz. Giderler üzerinden alınan vergilerimiz var. Ne yapıyoruz? İşte Ö T V ödüyoruz. Özel tüketim vergisi. Katma değer vergisi K D V. Şans oyunları oynuyorsunuz. Banka işlemleri yapıyorsunuz. Sigorta işlemleriniz var. Gümrüktür, özel e, iletişim vergileriniz. İşte bunlar nedir? Sizin harcama yani gider kaleminizin üzerinden devletin tahsil ettiği vergilerdir. Vergileri bu şekilde türlere ayırdığımız gibi aynı zamanda toplanış şekli bakımından dolaysız, diğer adıyla doğrudan vergi, bir de dolaylı vergi diye de iki kategoride değerlendiriyoruz değerli öğrencilerim. Bakın dolaysız, diğer adıyla doğrudan vergi, kazancın varsa, servetin varsa, gelirin varsa bu kazanç, servet, gelir üzerinden alınan vergilere biz dolaysız, diğer adıyla doğrudan alınan vergi adını veririz. Hatta şunu deriz, yani burada herhangi bir işlem yapmanıza bakın gerek yok. Gelirim var, hop vergini ne yapıyor? Doğrudan alıyor. Dolaysız.
Bir de ha örnek verecek olursak arkadaşlar mesela nedir? İşte servetin var, emlak vergisi. Ne yapıyorsun? İşlem yapmana gerek yok. Gidiyorsun doğrudan devlete bunu ödüyorsun. Neyin var? İşte gelirin var. Gelir vergisi biraz önce dediğim gibi. Kurumlar vergisi, şirketin var, tüzel kişisin. Bunlar işte veraset ve intikal vergisi mesela. Servet üzerinden alınır. İşte servet gibi, kazanç gibi, gelir gibi e, kalemlerin üzerinden alınan vergiler e, dolaysız, diğer adıyla doğrudan vergi olarak adlandırılır. Bir de dolaylı vergiler var. Mükellefin pek hissetmediği. Mesela nedir onlar? Ee, bir hizmet, bir işlem üzerinden tahsil edilir. Ne yaparız? Gittik diyelim, bir alışveriş yaptık. Ondan sonra kasaya gittik. Market alışverişi yaptık. İşte işlem gerçekleşti. Efendim söyleyeyim, hizmeti de aldık. Ee, fişinizi alıyorsunuz, paranızı ödüyorsunuz ya. Siz o fişi aldığınızda ödediğiniz bedel diyelim bin T L ise o bin T L'nin içerisinden otomatikman K D V'yi de aldı. Yani ne yaptı? Siz bunu hiç hissetmediniz bak mükellef olarak. İşte bu tarz hizmetler, bu tarz işlemleri gerçekleştirdiğinizde tahsil edilen işte vergi çeşidine biz dolaylı vergi adını veririz. E, katma değer vergisi K D V, işte Ö T V e, bu kategoride dolaylı vergi kategorisinde değerlendirilmektedir değerli öğrencilerim. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.